Evet arkadaşlar, bugün Survivor ikinci bölüm. Daha deminkini kaydedemedim, o yüzden de. E, bu yarım falan izleyeceksiniz. En son odun topluyordum. Ve iki tane tavuk, bir tane de yavru tavuk, iki tane de koyun öldürmüştüm. O iki koyun. Eğer üçüncü koyunu da bulursam kendime ev yaptıktan sonra çok rahatlayabilirim. Şimdi hop, klasik hızlılık. Kıralım ve koyun arayışına gidelim. Koyunlar beni ya da beklemeyin. Oo, ne kadar yakışıklıyım. Madeni mi geçsem? Maden varsa yakında. Oo, yakında maden varsa dedim. Mis gibi maden çıktı. Oh, bendeki bu şans. Bendeki bu şans. Bu böyle olmamalıydı. Bu, bu şans böyle gitmemeliydi. Kıramıyorum da yani. Nasıl bir şanssa artık. Hayır, birazcık daha toplamam gerek. Dört tane mi? Heh. Kıralım. Şimdi biz demir bulduk. Ne güzel ne güzel de. Biz buradan nasıl çıkacağız? Girdiğim ilk mağaradan demir bulmam mı şans? Yoksa or oranın bir çukur gibi olup oradan çıkamamam mı şans? Ha, çıkabilirmişim. Hatta şu kısımları da kazayım. Oha. Buranın dibine inmeyeyim. Orada maden yoktur.
Şu uzaktan şu çakılları ara sıra bazenleri maden filan zannediyorum. Aha ama orada maden var. Gerçekten de orada birisi var ya da ben yanlış. Bu maden ama. Bu maden bu madenin üç tane bölümü var. Öne doğru giden bölümünde yeniden geleceğim. Ne yapıp geleceğim? Fırın yapacağım. Fırından da fırından da hem demirleri eriteceğim. Hem de şuradan bir tane kömür yapayım. Bir tane daha yapabilirsek. Hah, şimdi oldu. Dört tane verdi. Hemen şuraya da bir de hemen gidelim. Korkmuyorum sizlerden. Korkmuyorum canavarlar. Ah. O altlarda daha fazla maden var. Çok fazla altları şimdilik inmeyeyim de. Bir dakika ya, nereden çıkılıyordu? Nereden çıkacağım ben? Heh, buradan da. Ama öğrendim sonuçta. Orada bir sürü maden var. Maden olduğunu öğrendim. Çok hem de çok maden var. O kadar çok maden var ki demirden ne yapabilirim? Demirden çok güzel şeyler yapabiliyorum şu an. Ama odunum yok. Odun yetmiyor. Ve evim de yok. Hmm. He ben ne yapacağım ki? Güneş battı batacak. Battı bile. Ben ne, nereden ev yapacağım? Neyden ev yapacağım? Tabii ki de topraktan. Peki ya ben o kadar kısa sürede ne toplayabilirim ki?
Hadi. Haydi Mirhat. Haydi Mirhat. Hızlı olursan. Hızlısın Mirhat. Ah! Korku içerisinde atladım. Ve yarım canım gitti. Sayılır. Aa, ben buradan nasıl çıkacağım ya? Ya bu bana bir zaman kaybı ya. Bir de harcatıyor şeylerimi. Aha, şimdi nane yemedik mi? Aa, koyunlar var. Koyunlar. Siz benim kurtuluşum. Aa! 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 Bu da benim son duruşum. Aa! Aa! Ah, değilmiş. Koyunlar da kaçıyor. Kaçma sakın. Ben kılıç alayım. Ha, kılıca bak ya. Hemen uyuyayım da olsun bitsin bu. İkincisi diğeri. Oo, şuraya tuzaklar koymuşlar. Ah! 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 Ya hani bu örümcekler saldırmazdı? Geceleri saldırıyormuş. Ah! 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 Yendim. İşte Mirhat gururla sunar. Ha, örümcek. Ha, ha, ha. Gel benim benim evimin başında nöbet bekliyorsun demek ha. Ne oldu? Creeper mı? Ya. Ya çekil. Beni sinirlendirdiniz. Beni sinirlendirmeyecektiniz. Beni çok sinirlendirdiler. Sonra ben artık dayanamıyorum. Private moda gireyim bakalım ne yapacaklar. Hepinizin hakkını biler. Bilal Bilal soracağım. Bilal Bilal. Benim evim.
Sizlerden yüzünden ve bir tane creeper yüzünden öldüm sayılır. O yüzden onlara çok sinirliyim. Aha şurada. Ben de burada ölmüşüm. Tüm eşyalarımı alayım ve yeniden şey moda geçeyim. Çünkü haksızlıktı ya. Ben bir yandan birisiyle dövüşürken diğerinin gelmesi bence büyük bir haksızlık. Ben orada haksızlığa uğradım. Ben bu deliği kapatsam. İşte ev ve başka şeyler yapamanın pişmanlığı. Yapanının, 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 yapanın, yapanının dedim ben ya. Şimdi eğer odun toplarsam tamam, çıkalım buradan. Biraz birazcık agresif oldum. Ama iş olmaz. Bana özel gücümü kullandırmayacaklardı. Oyuna da değiştirmeyi koymayacaklardı. Uf, pantolon bile yapabiliyorum. Ama bir tane daha bulsam çok mükemmel olacak. Bir tanecik sadece. Huni miydi bu değil. Şu anda Survivor'dayım. Ve çok sinir bozucu şeylerin olduğunu da söyleyebilirim. Yani kısaca anlatmamız gerekirse bu Creeper'lardan nefret ettiğim bir bölüm. Yani niye? Ben orada hiçbir şey yapmıyorum. Benim peşimden geliyor. Onları aslında öldürmenin taktiği var da. Taktik maktik yok. Bam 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 şeklinde dalarsanız patlar. Ben bundan artık nefret. Bunu alalım. Bir de şunlardan alalım. Bakalım. Oo, bu maden büyük bir maden. Bu maden tek kişilik değil. Bu madende tek bir canlı yok bence.
Oyunun kasması da çok sinir bozucu ki. Hop. Ben kendime hiç zırh mırt yapmadım ya. Ve al, elma falan da toplasam. Bu kaç tane kömür var ya? Her bir yerde kaç milyon tane kömür çıkıyor? Sayamıyorum.